Evet. Evet, merhaba değerli izleyenler. Ordu Ankara Federasyon Dernek Başkanımız Mehmet Duman'la beraberiz. Merhaba başkanım, nasılsınız?
Merhabalar, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Öncelikle Anadolu Ordu Dernekler Federasyonu'nu ziyarete gelip bizleri burada onur ettiğiniz için sizlere teşekkürlerimi arz etmek istiyorum. Gerçekten Akkuş'un tüm, biz halen köy deriz. Köyleri, mahalleleri bizim için çok kıymetlidir, çok değerlidir ama Gökçebayır tipi dediğimiz yer biraz daha farklı olduğu için öncelikle sizlere hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Burada ben kıymetli arkadaşlarımızı, dernek yönetimini, dernek başkanı arkadaşlarımızı ve sizleri kısaca bir tanımak istiyoruz.
Evet, hoş bulduk, teşekkürler. Evet. Evet.
Beraber bir tanıyalım.
Serkan Bey, sizden başlayalım.
Herkese iyi akşamlar. Voleybol takımımızın galibiyetiyle mutlulukla geldik. Sayın Mehmet Başkanımıza da Gökçebayır Derneği olarak ziyarette bulunduk. Hayırlı olsun ziyaretine. Kendim Akkuş Gökçebayır Dernek Başkanı Serkan Demir. İstanbul'dayım. Emlak, inşaat, fırın, çok meslek var. Hepsiyle iç içeyiz. Teşekkür ederim.
İsmim Atilla Demir. Gökçebayır Yönetim Kurulu üyesiyim. İstanbul Tuzla'da ikamet ediyorum. Fırın sektöründe ekmek fırını çalıştırıyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Merhabalar öncelikle herkese. İstanbul'da ikamet ediyorum. Bahri Bıçak, Siemens bayisiyim. Ticarette meşgulüz. Böyle devam.
Merhabalar, hayırlı akşamlar. Muammer Kurt, Akkuş Belediye Meclis Üyesiyim. Kurt Kardeşler, mermer sahibiyim. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar. Sesim yok, kusura bakmayın.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar, hayırlı akşamlar herkese. Buraya bugün Akkuş voleybol takımımızın maçına geldik. Şu anda da Ankara Ordu Başkanımız Mehmet Duman ofisindeyiz. Kendisine de hayırlı olsun. Mürsel Demiroğlu.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Merhabalar. Başkanımızın açılışında buradaydık. Bir hayırlı olsun dedim. İsmim Ömer Oral. Zonguldak'ta ikamet ediyorum. Akkuşlar Zonguldak Dernek Başkanıyım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Kusura bakmayın. 3 gündür takımımız destekliyor. Sesimiz gitti.
Mikrofon ses çıkartıyor.
Adem Duman, Akkuş'ta kereste işiyle uğraşıyoruz. Hepinize teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
İstanbul Pendik'ten Yıldız Çerçeve sahibi Cemal Demir. Tüm arkadaşlardan tanıştığım için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet, İlyas Bilgen, Bilgen Oto Kiralama Yönetim Kurulu Başkanıyım. Akkuş Voleybol takımımızı destekleme amaçlı geldik buraya. İsa Başkanımızı da yalnız bırakmama amacında ve futbolcularımızı. Gelmişken de Mehmet Duman Başkanımızı ziyaret edelim dedik. Mehmet Duman Başkanımıza da hayırlı uğurlu olsun federasyon. Hayırlı akşamlar, sağ olun.
Hepinize hayırlı akşamlar. İsmim Metin Eroğlu, Orta Bölme Köyü Dernek Başkanıyım. Hepinize hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ali Karaoğlu. Bir önceki dönem Akkuş Dernekler Federasyonu Başkanıyım. Aynı zamanda Alanköy Dernek Başkanlığı da yaptım 13 sene. Hem bugün Akkuş Belediyespor'un voleybol maçına geldik hem de Mehmet Duman Başkanımızı ziyarete geldik. Hayırlı olsun'a geldik. Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum Mehmet Başkanım.
Akkuş İlk Dernek kurucularından Şükrü Filiz. Tekrar Orta ve Derneği'ni kurdum. Tekrar başkanıma devrettik. Bayrağımı teslim ettik. Şu anda bayrağımızı Metin Başkanımız devrediyor. Şimdi biz Akkuş'tan Akkuş voleybol takımını desteklemek için geldik. Bugün bizi çok sevmiştiyiz. Mehmet Başkanıma da bu cesaretten dolayı çok teşekkür ediyorum. Bizi yani ben hakikaten teşekkür ediyorum. Yani bizim Akkuş'ta böyle bir insanlar çıksın. Bizim orduyu çok gururlandırdı. Hatta bizim Akkuş'u çok gururlandırdı. Ben cesaretten dolayı çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Yüksel Yadigar, Gökçebayırlıyım. Bugünkü federasyon maçımız bizi gerçekten çok mutlu etti. İnşallah lige de çıkacağız. Ben buradan tebrik ediyorum. Mehmet Başkanıma da çıkmış olduğu bu yolda başarılar diliyorum.
Allah razı olsun.
Allah yolunu açık etsin. Her zaman yanınızdayız başkanım. Teşekkür ediyorum.
Musa Kuru, İstanbul'dan geliyorum. Karayolları işleriyle uğraşıyorum. Altyapı, üst yapı. Bugün buraya Akkuş voleybol takımımız için geldim. Maçı da kazandık. Çok da mutlu olduk. Dolayısıyla Mehmet Bey'imizi Ordular Federasyon Başkanı'nı ziyarete geldim. Kendisine başarılar diliyorum. Yolu ve bahtı açık olsun. İnşallah daha iyi yerlerde görürüz. Teşekkürler.
Yaşar Duman, Has Karadeniz Nakliyat, cümleden hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Paralı adamı razı olsun demek ya.
Evet başkanım, maçı galibiyetle kazandık. Finallere yükseldik. Bu bizim için Akkuş olarak gurur verici bir olay. Bununla alakalı yorumlarınız nelerdir?
Ben öncelikle Akkuş Belediye Başkanımız İsa Demirci'yi bu konuda cani gönülden tebrik ediyorum. Çünkü bizim Akkuş'tan ziyade, Ordu ilinden ziyade Karadeniz bölgesinde şu anda bu aşamada olan bir voleybol ekibi, voleybol turnuvası çalışması hiçbir ilimizde, ilçemizde, Karadeniz'de yok. Dolayısıyla burada emeğe geçen tüm arkadaşlarıma, yani Akkuş'taki esnaf kardeşlerimize, İstanbul'daki esnaf kardeşlerimize, Ankara'daki esnaf kardeşlerimize, yani sosyal medyadan destek veren arkadaşlarımıza, yani illaki kalkıp bir maçta veya bir siyasette veya bir toplumda, bürokraside, bir organizasyonda kalkıp cebinden bir para vererek destek vermek değildir arkadaşlar. Yani desteklerin farklı yolları vardır. Örnek veriyorum, sosyal medyadan bir yapılan organizasyona veya bir işte voleyboldan bahsediyoruz. Voleybola bir başarılar dilemek bile önemli bir destektir. Kimimiz gelir orada alkış tutar. Kimimiz gelir sosyal medyadan paylaşım yapar. Kimisi gelir televizyondan izler. Onun için tüm Akkuşlara, özellikle buraya İstanbul'dan katılan kıymetli dernek başkanlarıma ve aynı anda bizi de ziyarete gelen kıymetli dernek başkanlarım ve iş adamlarımıza cani gönülden teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyenler, başkanımıza buradan başarılar diliyorum. Hepimiz için hayırlısı olsun. İnşallah haftaya finallere burada hep beraber tekrar Akkuş Voleybol takımımızı destekleyeceğiz. Hepinize iyi teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.